11 ayın sultanı Ramazan ayımızda sizler için hazırladığımız vapur sohbetinde bu özel yayında yazar ve neyzen sevgili Hakan Mengüç'le birlikte olacağız.
Hani bir şiir var ya, şu İstanbul ki bir mislü behadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır.
İçinde tarih olan bir vapurdayız. 1976 yılında sefere başlamış, 2003 yılında emekli olmuş. Bugün sihirli vapur olarak adlandırılan Le Vapur Magic'teyiz.
Nasıl ki kamışın yolculuğu kesilmekle, ayrılıkla başladıysa insanın yolculuğu da ayrılıkla başladı. Anne karnından dünyaya gelmesiyle.
Hep akıl sorunuz yani.
Hı hı.
Aslında akıldan çok şu sıralar hep huzur istiyoruz gibi de bir durum var değil mi? Bana akıl verme, huzur ver durumu var yani.
İnsanlar ilk önce sana yapamazsın derler, beceremeyeceğini düşünürler. Sen başardığında da ne derler biliyor musun? Ben zaten senin başaracağını biliyordum.
<laughs>